Şimdi Yargıtay 3. Hukuk Dairesi'nin bir kararı var. 2025'e 192 esas ve 2025'e 37-19 sayılı karar sayılı kararı. Burada hastane tarafından ilgili doktorlar tarafından gerekli tetkik ve görüntülemelerin yapılıp yapılmaması konusunda bir Yargıtay kararıdır. Özeten şöyle bir değinecek olursam, Yargıtay dosyadaki mevcut bilirkişi raporlarının davacıların ileri sürdüğü iddiaları tam olarak karşılayıp karşılamadığını tespit etmiştir. Özellikle ameliyat öncesinde gerekli radyolojik tetkiklerin yapılıp yapılmadığı, onodi hücrelerinin var olup olmadığı, varsa bunun raporlarda yer alıp almadığı ve bunun komplikasyon yönetimine etkisinin tam olarak karşılanıp karşılanmadığını tespit etmiştir. İlk derece mahkemesince tam teşekküllü üniversite hastanelerinde görevli içerisinde kulak, burun, boğaz, göz hastalıkları ve radyoloji uzmanının da bulunduğu bilirkişilerden heyet oluşturularak özellikle ameliyat öncesi onodi hücrelerinin varlığını tespit için gerekli tetkiklerin ve görüntülemelerin yapılıp yapılmadığı, ameliyat öncesi davacıya ait radyoloji görüntüleri incelenerek onodi hücrelerinin varlığının görülüp görülmediği, onodi hücreleri görüntülerde tespit edilebiliyorsa davalı hastanedeki radyoloji uzmanı tarafından rapor edilip edilmediği incelenerek somut olaya uygun şekilde tıbbın gerek ve kurallarına göre olayda davalıların sorumluluğunu gerektirecek ihmal ve hata bulunup bulunmadığını gösteren davalı doktorun beyanı da değerlendirilerek davacıların tüm itirazlarını karşılar nitelikte taraf, mahkeme ve Yargıtay kontrol ve denetimine açık rapor alınarak sonucuna göre karar vermesi gerekirken eksik incelemeyle yazılı şekilde karar verilmesi usul ve kanuna aykırı olup bozmaya gerektirmiştir denilmektedir. Şimdi bu hastaneler tarafından yapılan bir takım işlemlerde, işte operasyonlarda, tedavilerde, muayenelerde gerekli ihtimam ve özenin gösterilmesi gerekir. Tetkik ve görüntülemeler yapılmadıysa yapılması gerektiği halde bunun maddi manevi tazminat sebebi olacağının da bilinmesi lazım. Eğer ki suç unsuru taşıyan hallerde ceza soruşturması yapılabileceğinin bilinmesi gerekmektedir. Hastanelerin bu konuda azami gayreti göstermesi gerekmektedir. Tabii ki şikayetler Sağlık Bakanlığı'na ve ilgili kuruluşlarına da yapılmaktadır. Hekim hatası sebebiyle Yargıtay'ın verdiği ve Danıştay'ın da verdiği kararlar da mevcuttur. Yargıtay ve Danıştay'ın karar arama sayfalarında da ilgili anahtar kelimeleri yazıp